Oğlum çocuk nasıl uçtu lan aşağıya, tipe bak. Herkese var ya on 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 beş beş on on beş beş. Herkese vurdum abi. Oyundaki herkes şu an benden nefret ediyor. Ay D B S mi? Ne? Abi eski. Ay M dördün sesi çok güzel ya. Ben çok sevdim ya. M dördün sesini ben çok sevdim. Bayıldım hatta, düştüm bittim M dördün sesi. Böyle bir ses yok. Abi bu kadar güzel ses yapacaksan oynamayalım yani. Hıçkırık. Buradaki bütün fight bitti ve ben bir tane kill mi alabildim ya? What? What? Aa eskiden şey vardı ya. What diye bir tane reklam vardı, hatırlıyor musunuz lan? Bunları bilen var mı ya? What? Böyle bir şey vardı. Neydi o ya? Saçma sapan. Lan oğlum ne çabuk hızlı. Ne, ne hızlı çık çocuk. Lan Zibidi Gonzales misin sen?
Allah'ım bir de bir de aşağı atlaması yok mu bir de aynı yerden? Allah'ım. Oğlum nereye kaçıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen? Ben M dördün sesinde daha fazla düştüm ya bu arada. Öldü sanırım. Abi sırf M dördün sesini test etmek için yaptım. Çok güzel. Gidebiliyor muyuz ya? Sanırım. Gidelim yani. Ne yapacağız ki başka? Nerede safe zone? Oha. Birader ayıp oluyor böyle safe'ler falan. Köprü kesin camplayan vardır. M G üç bulabildim mi? Asla kanka bulamadım. Doktor Mehmet Öz'ün YouTube'da hıçkırığı nasıl geçeceğini anlatmış, yüzde yüz sonuç. Vay be, helal olsun lan doktorumuza. Oğlum Türk doktorları valla maşallah ya. Konumuza ne alakası var anlamadım ama. Oğlum sapık mısınız ya? Chat'teki muhabbete bak. Lan. Aya. Düşünsene beni böyle ezip öldürdüğünü.
Ay Allah'ım senin ben o yukarı çıkan elini ayağına var ya, ulan var ya sinir oldum ya. Gel. Hangisinin üstüne çıktı acaba? Allah'ın loser'ı. Ha düştü mü lan aşağı, ne oldu? Headshot attım sanırım ya, anlamadım. Oha bir dakika, buradan mermi geçer mi lan? Böyle bir açı yaratabilir miyiz acaba? Yaratamam ya. Karşı taraf her zaman daha avantajlı. Çünkü benim burada pikleyebileceğim yerler çok sınırlı. Benim sana müjdem var ha. Buyur abi söyle. Ay bugün çok toksikim ya. Öldürdüğüm adamın ölüsüne falan sıkıyorum. Çok kötüyüm bugün. Gerçekten. Yarın saat on beşte açıklayacaksın. Vay helal lan abi. Dur tahmin edeyim. Sever Norton'da doğalgaz bulduk. Ay anan. Ne oluyor lan? Hoş geldin Serkan'cığım. Merhabalar. Aa bir dakika ya. Monitörler arasında geçiş yapıyor mouse'um. Aha. Overlock makinesi ayağımıza geldi.
Haberin. Evet, şu bu şu bu bu şu. Oğlum buradaki loot niye bu kadar fazla lan? Ne kadar çok loot item'ı var baksanıza. Pompalı, levye, şu beş elli altı, benzin bidonu. Niye hepsini teker teker saydıysam? Sanki görmüyorsunuz. Ben kaçtım, görüşürüz abi, bir win izletseydik ya. Dur bu oyunu izle öyle git. Vallaha göndermem bak. Vallaha göndermem. Erangel win. Ondan sonra gidebilirsin. Yok vallahi göndermem. O ne oğlum, niye orada smoke var, bir dakika. Oh! T R John Wick derken abi. Adıyamanlı mı? O ne? O ne? O ayıp.
Abi de gelen en son hal bu abi. Herkes arabalarıyla birbirlerine falan böyle şekil şukul yapıyor. Neyse ben airdrop'a gideceğim. Ne oldu lan öyle? Yuh anasını satayım. Nasıl öldürdüm ben onu? Hani adam nasıl öldü yani? Allah'ım M G üç! Allah senin bildiği gibi yapsın P U B G ya. Allah seni bildiği gibi yapsın. Verme tamam, İstemiyorum lan M G üç falan. Abi başına çal M G üçü. Ha, aldın bak. Bak aldın airdrop'u şimdi. Ananı avradını sen ne yapan orada? Niye bakışıyoruz kanka, sıksana. Röntgenci gibi beni kesip duruyor orada, ateş etmiyor. K- kıl oldum çocuğa. Bu çıkar mı lan bu buradan? İlerliyor muyuz? İlerliyoruz. Ananı. Aynen ilerledik. Baya baya bir yol kat ettik ya şu an.
O V S S'i al da şey yap kanka. Dik tut. Bugün çok toksik ha. Bugün toksik günüm. Bugün günlerden toksik. Bugün her öldürdüğümüzün arkasından konuşuyoruz. Kulağımızı çınlatıyoruz abi bugün. Var ya yirmi kill olur da. Bu toksikliğe yirmi kill giderdi yani. Neyse dur. Rakiplerime saygı modunu aktif ediyorum şu anda. Şu dakikadan itibaren bütün rakiplerime saygı duyuyorum abi. Yüreğine sağlık. Ellerine sağlık. Kanka o bombayı at lan at. Araba gitmese sen gördün de göründün. Ne, ne, sen dua et araba gidiyor. Ya yine gördün göründün. Oğlum bu çocuk şey Stream Sniper'dan ban yemedim ya. O ne oğlum, kapı niye bana, bana doğru açıldı? Ya şunu, şunu klibini al göndersene ya, bu salak niye ban yemedi? Neyse dur kankam, emin ol bugün banlatıyorum seni. Hayırlı olsun bir aylık banın. Ya da perma banın, bilmiyorum. Rakiplerime saygı duyacağım dedim. <laughs> Ama bu rakibim değil ya. Bu çocuk düşmanım direkt. June Papi abone olup destekliyor. Kardeşim hoş geldin June Papi. Hoş geldin. Merhabalar. Selamlar. Bu sapık mıymış oğlum? Bu çocukta niye hiçbir şey yok? Niye nerede atıyorsun sen o zaman hiçbir şey yoksa? Ee, bize U A Z falan lazım ya. Bu bageli olacak iş değil bu. Bunda hiç olmaz. Ne olur.
Wow. Buna içerim aga. Eline sağlık kardeşim. Çok çok güzel oynadın. Bak nasıl saygı duyuyorum ama. Vuruşlarıma saygı duymuyorum ama. Vuruşlar çok saygısızca. Woo! Bu ne oğlum? Ah be oğlum be. Burası çok tehlikeli abi. Şunun altta bir tane smoke patlatalım. Bum.
Yalnız sisli ama zevkli oldu sanki bir tık. Hiç backstep yemedik gibi geldi. Nereden airdrop? Oğlum uçağı göremiyorum. Airdrop bırak. Ozanoski, Selçuk abi. onuncu ayın kutlu olsun abi. Merhabalar. Selamünaleyküm, iyi yayınlar demiş. Hoş geldin, hoş geldin. Sana bereket abi, selamlar. Nereye gitsek ya? İyice garip hale almaya başladı. Şimdi şu çalı çimene falan dikkat etmek lazım. Hatta direkt buraya vursak ya arabayı ya. Buranın açısı bir tık iyi.
Bilemedim ya. Yani yirmi kili görürdük ama oyunun bittiği yer çok kötü. Niye patlamıyor lan? Bu kadar sağlam mı çit mi ya? Oğlum. Şu arkadan kesin adam gelecek ya. beş dört kişi var. Hava aydınlandı zaten. Güzel güzel. Ufaktan görmeye başlarız oyuncuları. Yemin ediyorum arkadan ses duyuyorum. Yemin ediyorum. Aa, çılgın şey seni. İnandın mı sen? İnandın mı sen? Uh, üç yüz altmış, dört yüz altmış artık sayamadım, o kadar çok döndüm ki. O kadar çok döndüm ki bak şimdi bak. O kadar çok da hala dönüyorum. Hala dönüyorum. Kanka smoke atıyor. Ben de dönmeye devam ediyorum. Dönüp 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 don bomba atıyorum abi. sekiz yüz yetmiş beş kere döndüm. Bir daha dönüyorum. Bir daha dönüyorum. Başım döndü artık. Midem bulandı. Çocuk ne yaptın oğlum oraya ya?
Bunun mermisini değiştirmedim lan. Ne güzel sprey atacaktım çocuğa. Al kardeşim, tamam, dönmüyorum artık. Oy. Lan öl. Oğlum bu çocuk ölmüyor lan. Kanka tamam, ben bu çocuğu hafife almayacağım. Bu çocuk çünkü ölümsüz falan. Yo, ölümsüz değilmiş o kadar da. Abi seviye üç West nasıl bir şey ya? Hey, hey G G man. Seviye üç West var değil mi? Hey G G bro, nice game. Evet abi arkadaşlar. Böyle şu güzel win'in üzerine on sekiz kill Erangel win'inin üzerine bir beni destek yapmanız, oy vermeniz yok mu P U B G nokta com'da? Vallahi var. Abi hala yapmadıysanız lütfen yapın, çok önemli. P U B G nokta com sitesine giriş yapıyorsunuz. Sağ yukarıdan login diyorsun. Buradan Discord, Facebook herhangi bir şekilde giriş yapıyorsun. Kayıt oluyorsun. Steam hesabını bağlıyorsun. En önemlisi bu. Steam hesabını bağlamak zorundasın. Bağladıktan sonra oluşturucu takdir programı ve en yukarıda biz varız abi. Bize tıklayıp gönder diyorsun. Buradan sonra ödüllerini alıyorsun. Oy veriyorsun. Aynı zamanda da destek oluyorsun oyun içi alımlarında. Ee, bu oy vermeden kastım e, bir olası ihtimalle skinlerimiz gelecek. Bu program sayesinde. Tam olarak emin değilim. Kesin değil ama uğraşıyorum. Şöyle bir iki örnek skinimiz var. Diğerlerini de yayın içerisinde ara ara gösteriyorum. Gelip takip edebilirsiniz. Ne oldu lan? Ses gitti. Yağmur sesi gitti. Neyse. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like'larınızı ve yorumlarınızı da belirtmeyi unutmayın. Öpüldünüz, seviliyorsunuz. İyi.